Yeter kızım, yeter, yeter yavrum, sağ ol. Hah, içim şişti kızım. Şey, oynak bir şey bilirsen çal kızım, bilmiyorsan kalk. Hah, oynak bir şey çal. Oh, daraldım ya. Tamam, yeter kızım. Hah, bir piyanoyla olmuyor. Orkestra lazım, haydi.
Ya anam ya. Acıktım ben. Bakıp bakıp duruyorum yemeklere. Anacığım ayıptır sorması ama neyi bekliyoruz biz ya?
Babazı bekliyor kızım. Allah Allah, sanki acından geberecek. Kız insan olacak sen de ya. Bırak şunu şuraya, biraz sonra yesin.
Anne ya.
Görgüsüzlük diz boyu. Babanızın evinde yemek görmediniz herhalde.
Gördüm canım benim, gördüm. Ama senin gibi malını ilk defa görüyorum.
Hii, terbiyesiz. Sen benim babamı beklemek zorundasın, tamam mı? Burası onun evi, onun sofrası.
Bana bak gelişmekte olan Kezban. Sen benim kardeşcağızımla ne biçim konuşuyorsun ya? O çeneni kapa yoksa yemek diye seni yerim ha.
Kız! Bir gün şu sofrada insan gibi yemek yiyemeyecek miyiz biz ya?
Hii, geldiler.
Geldiler derken?
Ee, geldiler derken e, babam geldi tek başına. Başka <laughs> kim gelecek? Başka kimse yok ki. Sadece babam var. Babam geldi.
Neyse, haydi kızım. Haydi siz de kalkın da babazı karşılayak.
Ha yok artık anne ya.
Anne daha neler yapma.
Ay aynen yani.
Hoş geldin Haydar'ım. Gel, geç otur böyle, zorfa hazır. Biz de yemedik zaten, seni bekledik.
Keşke beklemeseydiniz. Ben aç değilim. Hem başım ağrıyor. Uyuyacağım ben. Size afiyet olsun. İyi geceler.
E ben dedim işte boşuna ölüyoruz açlıktan diye. Allah Allah.
Ha vallahi ben başlıyorum ha.
Ee, şey ben de hiç aç değilim. Ee, o zaman ben birazcık çıkayım, bahçede yürüyüş yapayım. E, malum ben bazıları gibi homini gırtlak tıkınmıyorum. Fiziğime dikkat ediyorum.
Aa, çok da fefi.
Neyse, haydi siz yemeğinizi yiyin. Ben de gideyim de babağıza bir bakayım kızım.
Dolma çok güzel olmuş.
Aa, aa, çok heyecan yaptım ha.
Ay şükür ya.
Yeter artık. Kimse üstüme gelmesin artık. Boğuluyorum yahu. Boğuluyorum. Yeter artık, yeter.
Şey, ben yatağın üstüne bırakmıştım ama yere düşmüş.
Olsun Haydar'ım. Olsun, önemli değil. Haydar'ım, bir şeyin mi var senin, iyi misin?
Önemli bir şey yok. Başım ağrıyor.
Ha. E, ilaç vereydim.
Gerek yok. Biraz uyursam geçer.
Yok adam. Uyumayla baş ağrısı mı geçermiş Haydar'ım? Ha, dur bak ben sana güzel bir bitki çayı hazırlayayım da gelem.
Yok Ayfer'im, gerek yok. İnan canım hiçbir şey yemek de istemiyor, içmek de istemiyor.
He, yemek içmek istemiyorsa. Ha, o, o zaman bekle ben. Sen beni bekle, benim aklıma bir fikir geldi. Sakın uyuma, tamam mı Haydar'ım? Hemen geleyim ben.
Ayfer'im. Vallahi de billahi de geçti artık. Tamam yeter, bırak.
Yok Haydar'ım. Patates tesirini anca gösterir. Öyle hemen geçmez.
Ya bak sen de yoruldun artık. Bırak.
Yok kurban olan ben niye yorulacakmışım? Benim kocamın başı ağrıymış da ben yorulacakmışım. Yok öyle şey.
Ya, ya söylüyorum sana bak geçti diyorum ama geçti bırak.
Bırakmam Haydar. Bırakmam. Boşuna ısrar etme.
Ayfer'im gerçekten.
Ya dur. Dur bırakmam diyeyim.
Ayfer.
Mümkünatı yok bırakmam Haydar'ım.
Ayfer yeter artık ama yeter. İyiyim diyorum, anlamıyor musun? İyiyim.
Ama
Ayfer, ben sadece biraz yalnız kalmak istiyorum. Ve biraz uyumak istiyorum Ayfer, anlıyor musun lütfen?
anlayayım tabii. Ben o zaman seni yalnız bırakayım Haydar'ım.
Ne kadar güzel bir yer burası Ayfer. Uy anam. Sağ ol yavrum. Sağ ol.
Sağ ol kızım.
Kız Ayfer. Sen de oldun bir evin hanımı da. Bakıyorum etrafında hizmetçiler pır pır pır. Allah ağzının tadını bozmasın maşallah maşallah.
Aman Yadigar. Hizmetçiler etrafımda dolansa ne olur? Evin beyi yüzüme bakmadıktan sonra.
Kız o nasıl konuşuk?
Öyle Yadigar. Bu Haydar benden usandı galiba.
Kız tövbe de da. Daha kaç gün oldu siz evleneli ki ha bu adam senden sıkılsın.
Ben de onu diyeyim Yadigar. Kız düşüne düşüne kafayı yiyeceğim ya ben Yadigar. Kız daha biz evleneli kaç gün oldu da bu adam benden usandı ya. Ben ne ettim acaba Yadigar?
Ula gene sen anlamışsındır bir şeyleri. Tersinde konuşturma beni.
Yok Yadigar, bu sefer tersinden anlamadım ya. Dün akşam eve geç geldi. Biz de yemek yemedik. Sofrada bekledik ki beraber yiyek. Yemeyeceğim ben, başım ağrıyor, uyuyacağım dedi, odasına gitti. Ben de gittim peşinden güzelce sıkma yaptım patatesten başına ki başının ağrısı geçsin diye. Bağırdı bana Yadigar. Git Ayfer ben yalnız kalmak isteyeyim diye. Öyle sıkıldı adam benden.
Ula bilip bilmeden atlama da her şeye. Adamın vardır bir takım dertleri, iş adamı bu da iş adamı. İşle ilgili bir sıkıntıları vardır da sana diyemiyordur. Sen ne üstüne alınıyorsun her şeyleri?
Ne işi Yadigar? Onun tek işi darbelemekti, ondan da emekli oldu zaten.
Haydar abi?
Haydar abi ya. Şimdi söyle bakalım. Benim bölgemde sen misin arıza çıkaran?
Yok vallahi abi. Ben arıza falan çıkarmadım. Senin olduğun yerde arıza çıkarmak benim ne haddime?
Benim bölge boş kaldı diye kafana göre işler yapıyormuşsun. Yaptırmam. Haydar'ın işlerine bulaşmaya çalışıyormuşsun. Bulaştırmam.
Abi, vallahi de billahi de böyle bir şey yok. Kim söylemişse iftira etmiş.
Yalan söyleme lan! Bir süre ortalıkta gözükmedik diye buraları Dingo'nun ahırı mı belledin?
Git bu parayla on fakir bul, onları doyur.
Anlamadım abi.
Anlaşılmayacak ne var lan? Yemin parası. Git şimdi.
Yemin parası mı? Ne yemin abi?
Bozduğum yeminin parası kör namık. Bozduğum yeminimin parası. Yatırın.
Abi özür dilerim abi. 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 Abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.